Saat 9.40. Yks günlüğümün ilk videosuna hoş geldiniz. Dershaneye yakınım. Saat 10'da orada olmam söylendi. Şimdi neredeyim? Forvet'in oradayım. Dört çantamı da aldım. Şimdi benim bu Yks sürecimi birlikte tanımlayacağız. Birlikte göreceğiz. Yani bu bana bir anı olarak kalsın diye çekiyorum zaten. Yks günlüğümün ilk videosuna tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben bir dershaneye doğru ilerleyeyim. Yavaş yavaş dershaneye doğru yürüyelim. Çok da güneş var. Şehir yavaş yavaş hareketleniyor artık. Şimdi bugün ilk olarak sıfırdan başlıyorum. Matematiğim bugün sıfır. Bakalım bu senenin sonunda, bakalım 15. ya da 20. videonun sonunda ne hale geleceğiz? Hep birlikte göreceğiz. Ama önce biz bir yola koyulalım. Şimdi ben burada videoyu kesiyorum. Dershanenin orada görüşürüz.
Kitabı da yanlış almışız ya. Kitabı da yanlış almışız diyorum hocam.
İki tane var. Bu grubun içinde.
Evet. Evet, yanlışmış.
TT olan olacaktı.
Almışız.
Neyse. Sayfa 16'da başlayalım birinci soruyla. Genel giriş yapacağız. Zaten yoğun bir süreç sizi bekleyecek ileriki süreçte.
Hı, tamamdır hocam.
Ben azalacağım. Biraz tamam. Serkan olsun. Matematik öğretmeni. Beklediğimiz kadar gideceğiz bakalım. Sınırlama yok.
Biz burada şimdi derse geçiyoruz. Ders sonunda görüşürüz.
Hangi okuldasın?
An itibariyle ders bitmiş bulunmakta. Bugün böyle kolaydan başladık. Şöyle karşıya geçelim. Şimdi bugünden itibaren yavaş yavaş başlıyoruz. Kendime not. Bugün 50 soru çözülecek. İlk konumuz sayılardı. Kombinasyonlar. Bugün hafiften başladık zaten. Matematikte sıfırım. Matematikte sıfır olduğum için buradan baştan başladık. A nokta B nokta C'ler falan. Normal konular. Bakalım. Şimdi buradan eve geçelim. Buyur abi. Buradan eve geçelim. Masa başında görüşürüz. Merhaba. Şu an kaç yaşındasın bilmiyorum. Yani daha doğrusu kaç yaşındayım bilmiyorum. O 20'sin, belki 30'sun. Belki çocuğun oldu, şu an çocuğunla izliyorsun. Ama ya gerçekten bir şeyler başarmışsan seni tebrik etmek istiyorum. Ya çünkü sen şu YK, şu videolarda kendini gördün. Nasıl çalıştığını gördün. Yani ne düşünüyorsun bilmiyorum. Ama bence bir şeyler başardıysan gurur duymalısın kendinle. Ya ben şu anda şu hislerleyim. Ya bu daha ilk video ya. Yani daha doğrusu yaza daha yeni girdik bu videoyu çektiğimizde. Okullar kapandı 4 gün oluyor. Sen karneni bile almamış olacaksın. Karneni bile almamış olacaksın. Yani en başarısız dönemini geçirdin geçen sene. Hatırlarsan aşık olmuştun. Aşık olmuştun. Gene canın yandı her zaman olduğu gibi. Ama sen bu sene sınava hazırlanmak zorundasın. O yüzden karı kız işlerine ara verdin. Gelecekteki eşime de not. Lütfen bunları algılama. Ya bunları kötü algılama.
Yani şimdi bu yaşadığım, yani benim şu andaki duygularım zaten. Hani bak zaten tipimi de görüyorsun yani. Tipsizin önüne gelin ya o zaman da ne dersin bilmiyorum ama. Neyse. Ya kızım Simirna sana da buradan ya gülüm ya, o yürüyüşüne kurban olurum senin ya. Neyse, eğer bir şeyler kazanamamışsak da şimdi buradan bir şeyler kazanamamışsak bölümüne geçelim. Ama Simirna'ya bir not daha düşeyim. Simirna bak kızım ya da bak oğlum. Baban bu şekilde yaptı ve bu şekilde kazandı bir yerlere. Ya kazanamamış da olabilir. Ben şu anda bilmiyorum ama kazandım gibi hissediyorum. Yani bir ümitsizlik var içimde. Evet. Ya çalışmayı bilmiyorum. Çalışamıyorum. Yapamıyorum. Ya hiçbir şey başaramıyor baban. Ya şu 17 yaşında kadar baban hiçbir şey başaramadı. Babanın şu 17 yaşına kadar tek başarısı yazdığı bir şiirin dergiler, okulun bir dergisinde çıkmasıydı. Yani babanın tek şeyi buydu. Ya orada bile adını değiştirmişlerdi, mahlasını değiştirmişlerdi. Babam mahlas kullanıyordu o zaman. Aşık Seferi'ydi. Seferi'ye aşık yaptılar babanı. Şimdi şöyle son bir şey kazanamadıysak da bölümüne gelmek istiyorum. Ben çok boş yaptım biliyorum. Seni de çok sıkacağım şimdi. Sen bu videoyu belki geçeceksin. Ya belki geçelim. Hadi oğlum, hadi kızım geçelim bu videoyu. Hadi diğer videoya geçelim. Hadi bakalım başka ne yapmışım ben falan yapalım diyeceksin. Ama ben sana söyleyeyim. Eğer bir şeyler kazanamamışsak, yani bir şeyler yapamamışsak, hayatımız kötü ilerlemişse de sağlık olsun. Ya üzmeyelim canımızı. Zaten çalışmayı bilmiyorduk. Değil mi? Çalışamıyorduk. Hiçbir şeyi başaramıyorduk biz. Öyle mi diyeceğiz? Çalışmaya devam edeceğiz. Ne yapacaksın sen? Çalışmaya devam edeceksin. Ya belki şu an böyle bir iş arasındayken gördüm benim bu videomu. Hani açayım dedin hadi. Ya çıkardın telefonu. Abi ben eskiden ne yapmışım? Bakalım şu böyle şöyle şöyle bir video atmıştım. Dedim mesela ben eski videolarımı yapıyorum hala ya. Sen yapıyordun zaten. Biliyorsun. Neyse. Şimdi gelecek ki ben sana buradan çok teşekkür ederim öncelikle. Beni dinlediğin için.
Yani inşallah gelecekte de benim gibi böyle boş konuşmuyorsundur. Ama inşallah değişmişizdir be. İnşallah değişmişizdir. O aradığımız aşkı bulmuşuzdur. O hayalini kurduğumuz şeylerin birçoğunu gerçekleştirmişizdir. Umuyorum iyisindir şu anda, sağlıklısındır. Ya eğer çok şey yapıyorsan bu videoyu ya gelecekte ben bu çalışma arkadaşlarına gösterir misin? Senden bir isteğim vardı. Senden bir isteğim var. Şöyle söyleyeyim. Bu videoyu çalışma arkadaşlarına gösterir misin? Bakın arkadaşlar ben böyleydim. Böyle çalıştım, böyle geldim falan. İşte. Tamam dediğini duyar gibiyim. Zaten yapmışsındır sen. Çoktan biliyorum. Hatta üniversitedeki arkadaşlarına bile göstermişsindir sen bu videoyu. Neyse. Seni seviyorum. Seni o kadar çok seviyorum ki gelecekteki ben. Şu andaki halimden nefret ettiğim kadar seni çok seviyorum. Öyle söyleyeyim. Gelecekteki eşim, seni de buradan kucak dolusu öpüyorum. Bize o güzel yemeklerini yapmaya devam et. Oğlum, kızım sana da buradan, ya sen de şu an yanımdasın. Yanımdasındır büyük ihtimalle. Sana da sarılmak istiyorum. Gelecekteki ben benim yerime sarılırsan çok sevinirim ona. İnşallah o da bizim gibi bir yerlere gelmiştir. Bir şeyler yapmıştır. Bilmiyorum. Bugün ayın 22'si. Yani 22 Haziran 2023. Sen bu videoyu hangi tarihte izlediysen eğer, kaç yaşında oldu, kaç yaşındaysan ve hangi tarihte izlediysen bir de bunu yorumlara yazarsan çok sevinirim. Seni öptüm. Hepinizi öpüyorum. Şu anki her kiminle izliyorsan kucak dolusu sarılıyorum. Dostluklarım baki. Sevgin hep gerçek olsun. Her daim sevdiklerin yanında olsun. Ben çalışmaya devam ediyorum. Sana buradan kucak dolusu Selamlarımı iletiyorum. Öptüm. Bak, böyle, babam böyle bir tipsizdi işte bak. <laughs> Neyse. Saçlarımda bir takıntım var. Onunla çözeceğim. Neyse. İnşallah çözmüşüzdür. Bay bay.